İnsan insan derler idi, İnsan nedir? Şimdi bildim, can can diyor söylerlerdi. Ben can nedir? Şimdi bildim. Muhittin eder Hak kadir, görünür her şeyde hazır. Ayan nedir, pinhan nedir, nişan nedir? Şimdi bildim.
Organizasyon çok kötü. Ben buraya ilk gün İstanbul'dan geldim. Annemlerin tahliyesini sağlamak amacıyla. Ee, bize yollar kapalı dendi. Hatta e, yok işte köprüler çökmüş, yollar çökmüş, ulaşamazsınız dediler. Biz dedik ki elimizden geldiğince ilerleyelim. E, ulaşamadığımız yerde de artık yürüyerek devam ederiz dedik. Dediğim gibi e, ulaşımda, e, iletişimde kesinlikle kopukluklar vardı. Çok ıssızdı yani. Sadece onu söyleyebilirim.
Hazir ayan nedir, pinhan nedir, nişan nedir? Şimdi bildim. Kendisinde buldu bulan bulmadı.
Zaten ben enkazından kurtuldum. Kurtulduğum gibi yaralıydım. Herkes yardım istiyordu. Ben kendim hastaneye gitmek istedim yaralandığım için. Ambulans bulamadım. Hiç kimse durup da işte seni bırakalım götürelim, kimse yardım etmedi. Ve kendi kendimi kurtardım. Üzüldüğümüz şöyle bir konu var. Gönüllü değil de görevli olarak çalışan arkadaşlarımız tam olarak sanki bu işi içten yapmıyor gibi geliyor bana. Birçok insanı bırak, bırakıp gittiler. Hani ulaşamadık, e, bulamadık diye bırakıp gittiler. Aslında orada insanlar vardı. Biz az önce kendi yakınımız, kendi tanıdığımız, bundan e, dördüncü gününde kardeşini çıkardık. Kardeşi, diğer kardeşi de iki saat önce öldü dediler. on gün geçtikten sonra diğer kardeşini şimdi cansız olarak çıkardık ama sanki yeni ölmüş gibiydi. Biz kendimiz de kendimiz yaptık her şeyi. Kendimizi kendimiz kurtardık. E, kendimiz de insanları kurtarmaya çalıştık. O şekilde.
Nedir, pinhan nedir, nişan nedir? Şimdi bildim. Kendisinde Buldu bulan bulmadı, taşrada kalan canların kalbinde.
Crush sendromu denen bir sendrom var ya.
Yani beşimiz gelmedi ama bizim
Yani çok yüksek enerjiye kalıp da üzerinde böyle kalıp bindiğinde, koluna bacağına bastığında burası nekrozi oluyor.
Aha.
Bizim aslında yapmamız gereken şu. Adam evet ben bunu buldum dediği anda, elini bulduğumuz anda, şu sıcaklığı hissettiğim anda damar yolu açıp buradan benim potasyum vermem lazım.
Al al ya, Cengiz'e de alsın al.
Vermezsem, kalsiyumu vermezsem o adam oradan afatçılar bir çıkarır diye oradan çıkarırsa o ambulansa gelene kadar eks olur.
Eyvallah. Gelince yeriz.
Bu.
Seni bulurum.
Onun için bizi arama kurtarmaya sokmuyorlar.
Tamam.
AFAD diyor ki arama kurtarma benim işim. Kurtarma senin işin de sağlık da benim işim.
Evet, kurtarma değil ki, aynen öyle. Beraber.
Sa sağlık da benim işim.
Burada bile problem var ha.
Sağlık da benim işim yani.
Can diyor, söylerlerdi ben can nedir şimdi bildim. Muhittin eder Hak kadir, görünür her
Şu ailelere bakın. Burada aileler kalmamış. Ateş başında da geceler bu boyu bekliyorlar. Ne için biliyor musun? Canlı çıkma umuduyla değil. Yani ölüsü var çıksın da görelim de götürelim diye. Bugünkü aile dedi babalarını teslim etti. Adam sadece ve sadece dediği tek bir şey var. Yani çıksın da görelim. Kayboldu dedi demeyelim. Yani onu son anında son vazifemizi yapalım diye bekliyorlar. Bu gibi durumlar karşımıza gelmesin, yenilenmesin. AFAD'dan yeni elemanlar geldi ama nereden geldi bunlar? K P S S'den geldi. E, bir haftalık, on günlük bir eğitimden sonra sahaya sürüldü. Ne yapacak? Dedi, deneyim var mı? Yok.
Ayan nedir, pinhan nedir, nişan nedir, şimdi bildim. İnsan insan derler idi, İnsan nedir, şimdi bildim.
İnsanlar ailecek yok oldu. Ee, evini kaybetti, arabasını kaybetti, hayatını kaybetti. Ee, işini, yerini, her şeyini kaybetmiş durumda. Bundan sonraki yapılacak süreci nasıl yola alınacak bilmiyoruz ama e, her insan bir yerden başlamak zorunda. Çünkü yaşamını sürdürmek zorunda insanlar. Bir şeyler kazanmak zorunda. Bunun için Hatay'ımızı yeniden canla başla kalkındırmak zorundayız. E, tabii bunu devlette el birliğiyle yapmak zorundayız. En önce marketlerimizi, hastanelerimizi, yani en hızlı bir şekilde Hatay'ımızı kalkındırmak zorundayız.
Nedir, nişan nedir, şimdi bildim. İnsan insan derler İnsan nedir şimdi bildim, can can
Burası tamamen ranta dönmüş. Öyle duydum ben. Öyle biliyoruz yani. İşte belediye başkanları hepsi bunlar rant karşılığı çalışmışlar. Yani kendi kendilerine ihanet etmişler. İnsanlara ihanet etmişler. Sayın Cumhurbaşkanı bunların hepsinin hesabını sormalı. Hepsini toplamalı. Ben şu, şu ana kadar olan belediye başkanları, şu ana kadar siyasiler gerekiyorsa, işte oraya imza atan kontrol mühendisleri, oraya yapan de, e, yapı denetim şirketleri tamamen sorgulanıp bunların hesabı sorulmalı. O enkazın altına bunlar konulmalı. Bunların hesabı sorulmalı arkadaşlar. Ben bir vatandaş olarak bunu istiyorum.
Şeyde hazır, ayan nedir, pinhan nedir, nişan nedir, şimdi bildim.
Deprem yüzünden her şeyi kaybettim. Keşke bir tane mimar gelse de bir, buraya bir yerde okul yaptırsa.
Arkadaşlar hayatı iyi yaşayalım. Hayata hayata zarar vermeyelim. Allah herkesi bu depremden korusun ya Rabbim. Allah'ım bu herkese bu depremi yaşatmasın.
Yani yardıma bazı insanların çok ihtiyacı var.
Ben buraya yirmi üç yıl oldu.
Mesela biri bir şey dağıtıyor. Çok olan fazlasıyla olana daha çok veriyorlar. Az olana hiç vermiyorlar. Yani eşit dağıtmıyorlar hiç kimse. Ee, günlük hayat gibi ama e, ders kitapları yok. Enerjim yok. Yapacak hiçbir şey yok. Uyuyorum, oturuyorum, tablette oynuyorum. Hiç yapacak hiçbir şey yok. Eğitime çok büyük ihtiyacımız var herkesin. Yapacak bir şey yok ki. Ne yapabilirim bilmiyorum işte.
İnanç nedir şimdi bildim. Ayan nedir, pinhan nedir, nişan nedir şimdi bildim.